Herkese merhaba. Bugün günlerden pazar. İsveç'te güzel bir e, hava var. Biraz bunaltıcı bir hava var. Herhalde yağmur yağacak. Ama biz bu pazar gününde nasıl bir aktivite yapıyoruz onu paylaşacağız sizle. Ben bugün Alara'yleyim. Yanımızda Tarçın da var. Ve beraber çıktık, otobüs bekliyoruz şu anda. Bir sokak marketine gideceğiz. İsveç'te sokak marketleri çok meşhur. bir Nisan ve bir Ekim aralığında bu, bu birkaç aylık süre içerisinde her cumartesi ve pazar Stockholm'un, belki başka şehirlerde de vardır, onun için yorum yapamayacağım ama Stockholm'un birçok e, merkezinde, sokağında sokak marketleri kuruluyor. E, aslında Christmas marketten herkes çok alışık buna. Avrupa'da biliyorsunuz birçok ülkede Christmas zamanında çok keyifli geçen Christmas marketler kuruluyor. Bu da İsveç'te her cumartesi pazar e, yağmur çamur dinlemeden kurulan keyifli sokak marketi. Biz bugün Hornstull'a gidiyoruz. E, otobüs bekliyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Oradan da çekimlerimize devam edeceğiz.
Evet, Hornstull'a geldik. Burası deniz kenarı. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Ee, burada kurulan pazarı göstereceğim şimdi size. Şu şekilde insanlar alıp yiyeceklerini bu şekilde kenarda oturarak yiyorlar. Arabalar var. Gördüğünüz gibi street foodlar. Her tarz mutfak var. Takolar, hamburgerler. Bu şekilde arabayla olanlar var. Sadece çadır şeklinde standlar var. Şöyle aşağı iniyorum. Hava biraz dediğim gibi yağmur yağma potansiyeli olduğu için çok çok kalabalık değil ama bence İsveç'e göre yine iyi. Burada kahve standı var. Çok güzel tatlılarla. Şöyle çok güzel bir yer. Södermalm Adası'nda. Södermalm Adası'nın insanları çok çekmeyeyim. Güney tarafında. Çok güzel yine falafel. Burada ne varmış? Takolar, burgerler. Yine burada da sanırım patates kızartması, tost şeklinde ve second hand kıyafetler. Ee, İsveç'te çok moda. Second handler için ayrı bir video çekeceğiz. Ama ee, second hand İsveç kültürünün bir parçası. Alara ile Tarçın da buradalar.
Yine böyle takı standları. Şöyle ilerliyorum. Çok şey var. Biz de daha çok gezemedik. Yine second hand tarafı var. Şöyle çok fazla insanları çekmeden mis gibi kokular geliyor. Dolayısıyla biz birazdan, e, yemek kısmına geçeceğiz. Burada da bir tane restoran var. Ve aslında restoranla birlikte de, e, pazarın sonuna geliyor. Marketin daha doğrusu. Dediğim gibi cumartesi pazar bir Nisan'la bir Ekim arası her hafta sonu bu şekilde standlar kuruluyor. Ama en keyifli tarafı yemek standları. Çünkü çok çeşitli yemekler bulabiliyorsunuz. İsveç'in bildiğiniz gibi bir mutfak kültürü yok aslında. Yani İsveç mutfağı denince akla ilk gelen nedir dediğinizde vereceğimiz bir cevap yok. Ama burada, e, bu pazarlarda, bu marketlerde çok güzel dünya mutfağından seçenekler olabiliyor. Burada da çok güzel bir restoran var. Böyle suyun üstünde. Yazın aktif, kışın burası aktif değil. Tahmin edebileceğiniz gibi. Ee, Södermalm Adası'nı güneydeki, e, kıtaya, şey kıtaya diyorum, kara parçasına bağlayan, e, araba köprüsü. İnsanların geçemediği. Yine buranın ilerisinde beach var ve bu beach'te insanlar yazın denize giriyorlardı. Biz görmüştük. E, yazın diyorum çünkü maalesef <laughs> buraya artık bahar geldi. E, yani şey, sonbahar diyeyim. E, maalesef hava gördüğünüz gibi iyice bulutlandı. Birazdan beach'i de çekeceğim. Burası da bu pazarın kurulduğu sokağın hemen ilerisinde, biraz evvel yürüdüğüm yolun hemen ilerisinde iki dakika uzaklıkta bir park. Ee, yazın, daha doğrusu Haziran ayında hava çok güzelken bu parkta herkes güneşleniyordu ve denize giriyordu. Ee, şu anda genelde koşanlar, köpeğini getirenler, e, egzersiz yapmak isteyenler, bisiklete binenler gibi böyle havanın da biraz bulutlu olmasından dolayı sakin bir, e, pazar günü geçiriyor bu park. Ve denize girenler de burada teknelerin olduğu yerde denize giriyordu. Yani gerçekten, e, bu suya giriyorlar bütün soğukluğuna rağmen. Şöyle manzarayı da göstererek bu güzel parktan geri sokağa geri dönüp karnımızı doyuracağız Alara'yla. Şöyle kapatabilirim.
Evet, yağmur başladı. Şöyle göstereyim. Maalesef pazardakilere söylediğimiz gibi yağmur ihtimalinden dolayı şanssız bir gün oldu. Biz de yağmurluklarımızı giydik. Tarçın. Tarçın da yağmurluğunu giydi. İşte İsveç'in yazı böyle. <laughs> Yaz mevsimi diye bir şey sadece bir aydan oluşuyor. Dolayısıyla biz hızlıca geldiğimiz gibi metro istasyonuna doğru yürüyoruz. Hoşça kalın.